Kanuni Sultan Süleyman Han zamanından sonra devlet içerisinde çok büyük değişiklikler meydana geldi. Şeriat eskisi gibi uygulanmıyordu maalesef. İçki, fuhuş ve faiz konusunda cezalar çok yetersizdi. Bu büyük günahlar toplum içerisinde ve hatta komuta kademesi arasında yaygınlaşmaya başladı. Hatta durum öyle bir aşamaya ulaştı ki bazı paşalar e, küfür kokan sözler söylemeye başladılar. Küfre ve şirke ulaşan sözler sarf etmeye başladılar. Tabii ki hepsi yapmıyor bunu. Sadece bir kısmı. Müslümanların canını ve malını koruma noktasındaki e, eski hassasiyeti göremiyoruz maalesef. Bütün bu ihmaller korkunç felaketlere sebep oldu. Miladi bin beş yüz doksan beş senesinde Boğdan ve Eflak civarında çok korkunç bir ayaklanma çıktı. Bu ayaklanmada Yerköy'ü ve başka başka vilayetler yerle bir edildi ve buradaki binlerce Müslüman kafirler elinde şehit oldu. Bu feci durum karşısında bölgede yaşayan Müslümanlar durumu İstanbul'a arz ettiler ve buraya bir askeri müdahale yapılması konusunda padişaha çok ısrarlarda bulundular. Kafirler özellikle Tuna Nehri'nin kıyısında bulunan ve savunmasız bir halde olan varoşlara saldırıyordu. Buradaki yerleşim yerleri tamamen savunmasız bir haldeydi. Bundan dolayı düşmanlar buraları hedef olarak belirliyordu. Maalesef e, paşalar bu konuda istenilen zamanda sefere çıkmadılar. Yaz mevsimini beklediler. Kış mevsimi yolculuk yapmak biraz zordur. İklim şartları sebebiyle ulaşım çok zorlaşır. Bundan dolayı paşalar böyle bir şeyi göze alamadılar. Maalesef o fedakarlığı gösterebilecek bir paşa, bir kumandan bulunmuyordu. Yaşanan bu felaketler üzerine İslam ordusu e, Nevruz gününden önce Rusçuk bölgesine ulaştı ve burada <coughs> Tuna Nehri'nin üzerine bir köprü kurabilmek için gerekli malzemeleri hazırlamakla meşgul oldular. Bütün bu aşamalarda e, İstanbul'da da çok büyük karışıklıklar meydana geldi. Paşalar e, askerlerin maaşlarını ödeme noktasında bir takım ihmaller gösterdiler. Ve bu ihmaller bir süre sonra e, şiddetli karışıklıklara sebep oldu. Asker içerisinde yaşanan bu iç karışıklıklara sebep olan kişi Koca Sinan namındaki bir kaltabandı maalesef.
Bu adamın çevirdiği entrikalar ve makam elde etme hırsıyla yaptığı felaketler gerçekten çok büyük sıkıntılara sebep oldu. Maalesef bazı insanlar e, makam elde etme hırsıyla hiçbir zaman helal haram sınırı gözetmeyerek çok dehşetli faaliyetlerde bulunabiliyorlar.